İşletmenizi geleceğe taşımak için ihtiyaçlarınıza uygun çözümler üretiyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın en prestijli projelerine imza atan sektöründe öncü bir marka. Sancak Otomasyon Makina. Üretim hayatına Sinan Çalık önderliğinde iki bin on beş yılında başlayan Sancak Otomasyon Makina bugün dünyanın lider markaları arasında yer alıyor. Endüstriyel otomasyon sistemlerinde işletmenizin verimliliğini ve karlılığını arttırmak amacıyla kaliteli, güvenilir ve yenilikçi çözümler sunan Sancak Otomasyon, makinalarınızın her bir hareketini izleyen ve optimize eden akıllı sistemlerimizle işletmenizin performansını en üst düzeye çıkarıyoruz. Müşterilerimizin ihtiyaçlarına odaklanıyor, geleceğe yönelik güçlü ve esnek sistemler sunuyoruz. Sektördeki yeni gelişmeleri takip ediyor ve ürünlerimizi yenilikçi bir şekilde geliştirmeye devam ediyoruz. Sancak Otomasyon Makina, müşterilerine mevcut ürün veya makinaları analiz ederek optimize etme, geliştirme ve yeniden tasarlama konularında tersine mühendislik hizmeti sunuyor, endüstriyel otomasyonun gücünü işletmenizin her alanına taşıyarak sizi rekabet avantajına kavuşturmayı hedefliyoruz. Geleceğin iş dünyasına adım atmak için Sancak Otomasyon'un gücünden faydalanın. Hizmet verdiğimiz sektörler: otomotiv, inşaat, beyaz eşya, pencere kapı kilit, medikal, mobilya aksesuar, savunma sanayi. Ana faaliyetimiz: firmaya özel makina üretimi, anahtar, şifreleme ve kilit makinaları, barel montaj makinaları, kilit gövde perçinleme makinaları, kafes rulman üretimi, makina yedekparça üretimi, analiz test cihazları, anahtar teslim projeler ve isteğe özel makinalar üretiyoruz. Son sistem C N C işleme merkezlerimizle firmalardan gelen talep doğrultusunda makina yedekparça üretimiyle hizmet veriyoruz. Ayrıca Sancak Otomasyon Makine olarak müşterilerimize danışmanlık hizmeti veriyor, uzman ekibimizle işletmenizin ihtiyaçlarına en uygun otomasyon çözümleri sunuyoruz. İşletmenizin otomasyon ve makine ihtiyaçlarıyla ilgili daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçin. Sancak Otomasyon Makina. Kalite asla tesadüf değildir. Daima akıllı bir gayretin sonucudur.